Herkese merhaba. Türkiye Belediyeler Birliği Belediye Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Can Çağatay Yetik, kişisel gelişim uzmanı, diksiyon ve hitabet öğretmeni. Arkadaşlar, dersimizi anlatmaya başlamadan önce hemen hatırlatmak istiyorum ki kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzun altına yorumlar yazmayı unutmayın. Bugün sizlere diksiyonda olmazsa olmaz kuralıyla karşılaştığımız yumuşak G ünsüzünü işleyeceğiz. Yumuşak G neden bizim için önemli, neden diksiyonda olmazsa olmazı teşkil ediyor? Birazdan sizlere detaylıca aktaracağız. Ama öncesinde yumuşak G'nin yapı itibarıyla ağız yapımızda baskıya yol açması hasebiyle Türkçe'de yazı dilinde kullanıp telaffuzda, diksiyonlu telaffuzda kullanılmaması gerektiğini de bilmenizi istiyorum. Şimdi gelin yumuşak G'nin kullanımını diksiyonlu telaffuzda nasıl olması gerektiğini hep birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi geliniz yumuşak G ünsüzünü uygulamalı olarak şöyle size tahtada anlatmak istiyorum. Yumuşak G harfini aldık. Yumuşak G'nin yazı dilinde olduğunu ama bundan böyle telaffuz ederken diksiyonlu telaffuzda kullanmamak gerektiğini bilmenizi istiyorum. Örnek olarak da kağıt kelimesini ele alacağız. Biz bu zaman dilimine kadar yazmış olduğumuz bu kelimeyi her bir harfi telaffuz ederek konuşuyor ve söylüyorduk. Kağıt kelimesini bundan böyle yumuşak G'nin çene yapımıza biraz daha baskı yaptırması münasebetiyle ve çenemizi yorması münasebetiyle artık telaffuzlarımızda yumuşak G'yi çıkartıp ama kelimenin de tınısını bozmadan, ahengini bozmadan aynı şekilde telaffuz edeceğiz. Yumuşak G'yi gördüğümüz zaman özellikle yumuşak G'nin A ünlüsüyle kullanımını şu an sizlerle paylaşıyorum. Yumuşak G'yi kelimede gördüğünüz zaman özellikle artık yumuşak G'nin telaffuz edilmeyeceğini anlamamız gerekiyor. Yumuşak G kelimeden giderken tek başına gitmek değil, yanında I ünlüsünü de beraberinde götürmek istiyor. Neden? Çünkü yumuşak G, I ünlüsünü kendine arkadaş edinmiş, tabiri caizse kanka olarak görmekte. Yumuşak G ve I ünlüsü beraber gidiyorlar. Yumuşak G ve I ünlüsü gittikten sonra geriye kalan harflere bakacağız. Ve bunu yaparken de her bir harfin ses birim özelliğini değerlendireceğiz. Yumuşak G kelimeden giderken kendi ses birim özelliğini A ünlüsüne devreder ve tını olarak İki defa A ünlüsünü bize telaffuz ettirir. Yani A ünlüsünü iki defa söylettirir. Bizim kağıt, kağıt, kağıt diye telaffuz ettiğimiz kelime yumuşak G ve I ünlüsünü çıkardığımız zaman kağıt şeklinde bundan böyle telaffuz etmemizi sağlar. Yani kağıt değil, kağıt şeklinde telaffuz edeceğiz. Neden? Çünkü A ünlüsü ince A olarak bu kelimede telaffuz ettiriyor kendisini. Peki bir diğer örneğe bakacak olursak, bu kelimede de aynı şekilde A ünlüsünün yumuşak G harfiyle kullanımını görüyoruz. Aynı kağıt kelimesindeki işlemleri yaptığımız gibi sağır kelimesindeki işlemleri de birebir uygulayacağız. Öncelikle yumuşak G'yi göndereceğiz. Yumuşak G'nin arkadaşı I ünlüsünü göndereceğiz ve geriye kalan yumuşak G'den geriye kalan ses birim özelliğini A ünlüsünü devretmek suretiyle buradaki A ünlüsünü iki ses birim uzunluğunda uzatarak iki defa telaffuz ettireceğiz ve telaffuzda da diksiyonlu bir söylemi ağız yapımıza ve bundan böyleki kullanımlarımıza, söylemlerimize yerleştirmiş olacağız. Sağır diye yazdığımız kelimeyi sağır şeklinde telaffuz edeceğiz bundan böyle. Yumuşak G ünlüsünü işlediğimiz bu dersimizde arkadaşlar, yumuşak G'nin sağ ve sol tarafında aynı ünlü harf varsa sadece yumuşak G'yi aradan çıkartıyoruz. İki ünlü harfi birbirine vurdurarak okuyoruz. Örneğin kaan, ağaç, mağara gibi. Bu kelimelerin haricinde yumuşak G'nin yazımında sağ tarafında ünsüz harf varsa sadece yumuşak G'yi çıkartıp aynı şekilde kendi ses özelliğini kendinden önceki A ünlüsüne devretmek suretiyle A'yı da bir buçuk ya da iki ses birim uzunluğunda uzatarak kelimeyi telaffuz ediyoruz. Yağmur, yağmur gibi. Bakınız yumuşak G'nin hemen sağ tarafında M ünsüz harfi var. Yumuşak G'yi aldık. Yumuşak G'nin ses birim özelliğini A ünlüsüne devrettik ve yumuşak G'yi okumadan kelimeyi telaffuz ediyoruz. Bu ve bunun gibi birçok günlük yaşamda kullandığımız kelimeleri yumuşak G'yi çıkartmak, telaffuzda kullanmamak suretiyle bundan böyle artık kelimeleri daha akıcı, daha düzgün bir tınıyla söylemleyebilir, telaffuz edebiliriz.